Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Kanalıma hoş geldiniz. 25-31 Ocak haftasında bakalım nasıl enerjilerde olabilirsiniz? Sizleri neler bekliyor olabilir? Nasıl tavsiyeler gelebilir? Ne gibi mesajlar alabilirsiniz? Bunlara bakmak için karşınızda bulunmaktayım. Evet, bütünün en yüce iyiliğine ve en yüce hayrına olmasını niyet ederek açılıma başlamak istiyorum. Bakalım enerjileriniz nasıl olabilir? Dünya. Şimdi tamamlanma enerjisine geçebileceğiniz bir kurs ya da aldığınız bir eğitim ya da olması gereken her neyse, hayatınızda eksik hissettiğiniz ve tamamlanması gereken durum her neyse bir tamamlanma enerjisine gelebileceğinizi söyleyebilirim. Fakat şu enerjiyi çalıştırmalısınız. Siz hayatın karanlık yönünü, yani ya da nasıl diyeyim, bardağın boş tarafına bakıyorsunuz. Eksilerinize odaklanıyorsunuz. Başarısızlıklarınıza, olumsuzluklarınıza, geçmişteki hatalarınıza belki yoğunlaştığınız bir hafta olabilecekken bunu dönüştürebilirsiniz. Aslında bu sizin elinizde diyor melekler. Ve aydınlığa, bardağın dolu tarafına, yani boş kısmındansa dolu tarafına bakmanız gereken enerjilere geçmeniz gerekiyor. Ve yaşadığınız olay, durum, her neyse bu hafta ne yaşayacaksanız bu olayları bir dış, bir yani nasıl diyelim, kendi hayatınıza bir dışarıdaki bir kişi gibi bakmanız gerekiyor. Yani resmin bütününe bakmanız gerekiyor. Yani içinizde yaşadığınız dünyaya bir de dışarıdan bakın. Bakalım gerçekten bu kadar olumsuz bir hayatınız mı var? Ya da bu kadar karanlıklara boğulabilecek ya da kendinizi bu kadar üzebilecek durumlar söz konusu mu? Bir de siz görün. Kendi hayatınızın pozitiflerini, aydınlığını görün diye size bir mesaj geliyor. Tamamlanmak istediğiniz her neyse bunun için pozitif düşünmeniz ve aydınlık enerjileri hayatınıza çekmeniz gerekebilecek bir haftanın mesajını sizlere veriyor. Evet, bakalım. Gündemde neler olacak olabilir bu hafta sizin için 25-31 Ocak haftasında sevgili aslanları ve yükselen aslanları neler bekliyor? İmparatoriçe. Tamamen zirvede, enerjileriniz dorukta. Bunu söyleyebilirim. Şansınız çok yüksek. Bunları değerlendirin. Kariyer hayatınızda da, kendi özel hayatınızda da çok sevgi ve şefkatli bir haftada olacaksınız. Affedici olabilmeniz gereken enerjileri de ben burada alıyorum. Bereketin ve bolluğun sizinle olabileceği bir hafta. Bunun da enerjisini çok aldım. Kendi güzelliğinizde, yani güzelliğinizde baş döndürebileceğiniz bir hafta. Şansınızın çok açık olabileceği ve çevrenizdekiler tarafından parlayacağınız enerjiler var diyebilirim. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar için bakalım.
Değnek şövalyesi. Beklediğiniz bir haber varsa bu haberlerin size ulaşacağı çok net ve hızlı bir şekilde. Belki çok uzun zamandır beklediğiniz bir haber var ve bu haber sizin lehinize sonuçlanacak. Lehinize, yani sizi nasıl diyeyim, sizi şanslı kılacak haberler de olabilir. İş haberi olabilir, aşk haberi olabilir ve tamamen kendi öz değerinize ve öz sevginize gelebileceğiniz bir hafta diyebilirim sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Hamilelik haberi, yani bir bebek sahibi olmak istiyorsanız da burada hamilelik haberi alabileceğinizi de söyleyebilirim. Sizin için eğer böyle bir haber bekliyorsanız ya da çevrenizdeki insanlardan da böyle bir haber duymak istiyorsanız alabileceğiniz, yani pozitif sonuç alabileceğiniz bir hafta olabilir sizin için. Çünkü şansınız çok yüksek ve anaç ruhlusunuz yani. Bunu söyleyebilirim. Hayatınızda bir şeyler aniden gelişirken bu tempoya ayak uyduramayıp birazcık dinlenmek isteyeceğiniz, kendinizi birazcık nasıl diyeyim, az böyle bu hayat temposundan biraz daha yoruldum diyebileceğiniz bir hafta olacak olabilir. Bu haftanın sonlarına doğru gerçekleşecek. Belki bir dinlenmek isteyeceksiniz burada. Ruhsal bir dinlenme olabilir. Belki meditasyonlar ve dualarla bu enerjilerinizi, bu yorgunluk enerjiyi ya da bu ağır enerjiyi hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Yani bol bol dua ve meditasyonlar yapabilirsiniz bu hafta sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Keyifli bir hafta olacağı benziyor. İnşallah ki öyle olur. Sizin için gerçekten şansın ve bolluğun, bereketin yüksek olabileceği, bebek bekleyenleriniz varsa inşallah olumlu sonuçlar alabileceğiniz bir hafta olur sizin için sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Bakalım aşk mesajı ne gelecek? Evet. Onunla romantik bir yolculuk. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. Belki buna ihtiyacınız var. Bunun planlarını yapabileceğiniz bir hafta. İkiniz baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor diyor. Sizlere gelebilecek mesaj bu. Evet, meleklerden bakalım mesaj ne gelecek? 25-31 Ocak haftasında bakalım aslanlara ve yükselen aslanlara meleklerden mesaj ne olabilir? Buna bakalım. Evet. Su şövalyesi. Aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti diyor sizlere. Bazılarınız belki arkadaşlarınızın sosyal davetlerine de katılabilirsiniz ama şu süreçte bu nasıl mümkün olur bunu bilmiyorum. Ama yani böyle nasıl diyelim, tamamen böyle sevginin, aşkın, yani böyle saf sevginin ve nasıl diyelim böyle Hayatınızın temelinde bu hafta sevgi olacak gibi. Sevgi enerjileri çok fazla var. Annenizle de alakalı ilişkilerinizde bir problem yaşıyorsanız sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu hafta bunları da pekiştirebileceğiniz ve sizin şansınızın yüksek olabileceği bir hafta diyorum sizlere. Bu mesajlar geliyor çünkü. Ve bir de tavsiye alalım sizler için sevgili aslanlar ve yükselen aslanlara 25-31 Ocak haftasında bakalım tavsiyeler neler? Evet, bakalım. Tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç diyor sizlere. Evet, umarım keyifli bir hafta olur sizler için. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.